Emeklileri aldıkları maaşa göre üç gruba ayırıyorum. yedi bin beş yüz liraya kadar alan, yedi bin beş yüz lira ve ek gösterge arasında alanlar ve ek gösterge üzeri maaş alanlar. Şimdi yedi bin beş yüz lira alanları inceleyeceğiz. Bunlar alt gelir grubundan emekli olanlardır. Yani asgari ücretli olarak çalışmışlardır ya da kendi iş yerleri olan, kendi çiftliği, bağı bahçesi olan çiftçilerden oluşur ya da yurt dışından emekli olduğu halde bir de Türkiye'den yolunu bulup emekli olmuşlardır. Bunlar yedi bin beş yüz lira emekli maaşı bile çok iyi olarak değerlendirirler. Çünkü o kadarını da ummuyorlardı dediğim şey, şekilde emekli oldukları için. Artı eğitim seviyeleri de ilkokul düzeyine veya onun biraz üstündedir. Çok az üniversite mezunudur bunların. Ve bu grup genellikle televizyonda Esra Erol'u ve Seda Sayan'ı seyrederler arkadaşlar. Ee, oy deposudur. Oyları verirler, şükrederler, keyiflerine bakarlar. Gerisine de fazla ilgilenmezler. Gerisiyle de ilgilenmezler yani. Siz ne diyorsunuz? Devam edeceğim.